Kadın ve Demokrasi Derneği KADEM Ankara'da düzenlediği panelde 15 Temmuz darbe girişimini mercek altına aldı. Panele katılarak bir konuşma yapan KADEM Başkan Yardımcısı Sümeyye Erdoğan Bayraktar, darbenin panzehiri birlik ve beraberliktir dedi. Sümeyye Erdoğan Bayraktar, Batı'nın darbe girişimi sonrası ikiyüzlü tavrını da eleştirdi.
Kadın ve Demokrasi Derneği KADEM 15 Temmuz darbe girişimi paneli düzenledi. Panelde FETÖ'cü hain darbe girişiminin hem ortaya çıkışı hem de Batı'nın darbeye karşı takındığı ikiyüzlü tavır masaya yatırıldı. Panele katılan KADEM Başkan Yardımcısı Sümeyye Erdoğan Bayraktar, 15 Temmuz darbe girişiminin muhasebesinin yapılmasının önemine vurgu yaptı.
O süreçte verilen beyanatların, yapılan yorumların mahiyeti açısından rasyonalitesini ve vicdanını kaybetmiş bir akılla karşılaştık. Bu süreç aynı zamanda Batı'nın ikiyüzlülüğünü kabul etmek istemeyen dostlarımızın da idrakini zorladı. Gerçeği onlar da kabul etmek durumunda kaldılar.
Sümeyye Erdoğan Bayraktar, darbe girişiminin panzehiri birlik ve beraberliktir dedi.
FETÖ'nün dini, toplumsal ve siyasal hayatımızda açtığı yarayı tamir noktasında zihin açıcı ortak akıl toplantıları yapıp tedbirler almak durumundayız. 50 yıldır bu ülkenin sosyal ve mali birikimini kullanan, sözüm ona bir cemaatin bir terör örgütüne dönüşme sürecini çok yönlü olarak ele almak zorundayız.
KADEM Başkan Yardımcısı Sümeyye Erdoğan Bayraktar, Batı'nın darbe girişiminin ardından takındığı tavrı da eleştirdi.
Türkiye artık manipüle edilebilecek, Batı'nın çıkarlarına uygun şekilde yönetilebilecek bir ülke değildir. Bağımsız bir aktördür. Bunu kabul etmek ve hazmetmek Batı için kolay olmasa da medeniyetlerin buluşma noktası Anadolu coğrafyası kendinden menkul değerleri ve gücüyle kendi kaderini çizme iktidarındadır.